O duymuyor onu. Oradan git selam onu.
Şoföre söyleyin de. Olmazsa hastaneye çeksin otobüsü ya.
Şöyle yatırın şöyle.
Şurada inelim abi. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
yüz on ikiyi arayın isterseniz. yüz on iki.
Geç abi sen. Ben de kalk.
Aradınız mı? Arayalım mı?
Arayın isterseniz yüz on iki.
Tamam. Bir saniye hemen arıyorum ben. Kızım sakin ol.
Kaptan bayılan var. Şoför.
Aç ağzını aç. Nerede indirelim? Ne söyleyelim ambulans?
Çok gelmeyin bu tarafa da. Havadar kalsın burası. Çok gelmeyin bu tarafa.
Maliye binası. Maliye binası. Maliye binası.
Hayır, kolonya vermeyin.
Aradınız mı yüz on iki?
Arıyor musun?
Kolonyası olan var mı? Yanında.
Arıyor mu?
Aradı arkadaş.
Suyla, suyla, kolonya değil.
Su var.
Kolonya değil, kolonya değil, kolonya değil. Kolonya vermeyin. Sadece kulaklarının arkasına
Su verin.
Maliye binası. Maliye binası.
Ayakları, ayaklarını biraz daha Ayaklarını biraz daha kaldırın.
Maliye.
Şöyle biraz açılın da hava alsın bence abla. Ablacığım.
İyi misin?
Şoföre bilgi verirseniz eğer adam da elinden geleni yapacak. Bayıl, bayıldı mı?
Baygın, baygın.
Baygın, baygın kendisi.
Ne yapsın yani adam beklesin.
Ambulans aradılar da. Ambulans geliyor.
Tamam.
Ambulans geliyor şoför.
Ailesini aradın mı? Değil mi?
Öğrenci mi?
Alo, Levent abi.
İyi misin canım? İyi misin? İsmin ne senin?
Pek, ha, hayvanın içinde şu an ambulans bekliyor. Değil mi? Tam mahallenin önündeyiz, mahalle durağındayız.
Ambulans aradık abi biz.
Okey, tamam abi, tamam abi.
Cebinde şeker olan varsa şekeri verin. Çay şeker olan varsa şeker, çay şekeri verin. Şeker şimdi vermeyelim.
Hiçbir şey vermeyin.
E, hastalığı var mıydı onun ya?
Şu an hiçbir şey vermeyin. Sadece su.
Bence onları vermeyin.
İyi misin? İyi misin canım?
İyi canım.
Kendinde misin? İsmin ne? Tamam. Kaç yaşındasın?
Şöyle yatırın şöyle.
İnelim abi. Hadi kendine iyi bak.
yüz on ikiyi arayın isterseniz. yüz on iki.
Geç abi. Ben de kaldım.
Aradınız mı? Arayalım mı?
Arayın isterseniz yüz on iki.
Tamam. Bir saniye hemen arıyorum ben. Kızım sakin ol.
Kaptan bayılan var. Şoför.
Canım iyi misin? Aç ağzını aç. Nerede indirelim? Ne söyleyelim ambulans?
Çok gelmeyin bu tarafa da. Havadar kalsın burası. Çok gelmeyin bu tarafa.
Maliye binası. Maliye binası. Maliye binası.
Hayır, kolonya vermeyin.
Aradınız mı yüz on iki?
Arıyor musun?
Kolonyası olan var mı? Yanında.
Arıyor mu?
Aradı arkadaş.
Suyla, suyla, kolonya değil.
Su var.
Kolonya değil, kolonya değil, kolonya değil. Kolonya vermeyin. Sadece kulaklarının arkasını yüzüne. Su verin.
Maliye binası. Maliye binası.
Ayakları, ayaklarını biraz daha ayaklarını biraz daha kaldırın.
Şöyle biraz açılın da hava alsın bence abla. Ablacığım.
İyi misin?
Şoföre bilgi verirseniz eğer adam da elinden geleni yapacak. Bayıl, bayıldı mı?
Baygın, baygın.
Baygın, baygın kendisi.
Ne yapsın yani adam beklesin.
Ambulans aradılar da. Ambulans geliyor.
Tamam.
Ambulans geliyormuş şoför.
Ailesini aradın mı? Değil mi?
Öğrenci mi?
Alo, Levent abi.
İyi misin canım?
Ben de.
İyi misin? İsmin ne senin?
Pek, ha, arabanın içinde şu an ambulans bekliyor. Değil mi? Tam mahallenin önündeyiz, mahalle durağındayız.
Ambulans aradık abi biz.
Okey, tamam abi, tamam abi.
Cebinde şeker olan varsa şekeri verin. Çay şeker olan varsa şeker, çay şekeri verin.
Şeker şimdi vermeyelim. Hiçbir şey vermeyin.
E, hastalığı var mıydı onun ya?
Şu an hiçbir şey vermeyin. Sadece su. Ama şey, İyi misin? İyi misin canım? İyi canım. Kendinde misin? İsmin ne? Tamam. Kaç yaşındasın?